線はお乗り換えです。 The next stop is Toranomon Hills H six. Please.
Bu arada en çok yaptığım aktivitelerden biri olarak elimde çöp taşıyorum. Sokaklarda asla çöp yok. Yerde falan da hiç çöp yok. Son derece temiz bir ülke. İlk etap Tokyo'daki son günümüz bugün. O yüzden e, biraz erken yollandık ve tabii önemli bir faktör, yağmur yok. Dün çok hava gerçekten yani inanılmaz yağmur yağıyordu, böyle sağanak, büyük damlalı ve takır takır. Dolayısıyla zordu biraz dün. E, çok verimli bir gün değildi. Müze gezdik daha çok. Borderless, TeamLab Borderless isimli bir müzeye. Çok güzel evler var oralarda.
Evler birbirine çok yakın ama asla Türkiye'deki gibi rahatsız etmiyor. Türkiye'deki bazı evlerin o birbirine yakınlığı beni resmen irite ediyor. Tamamen el yordamıyla ara sokaklardan gidiyorum. Ana caddeden geldim buraya ama her neyse. Ne diyorduk? Dün çok yağmurluydu. O yüzden müze yaptık. Öyle kullanalım dedik o günü. Bugün de buradaki son günümüz. Yarın Kyoto'ya geçeceğiz. Öğlen Shinkansen tren biletimiz var. on bir otuz, on bir buçukta. iki saat kadar sürüyor. Yazık. Ne kadar güzel hava vardı. Zaten başka bunları da dökmemiş. Bunların hepsi yere dökülmüş. E, konuştuğum birkaç kişi İngiltere'deki, Londra'daki Shoreditch'e benzetti burayı. Biraz daha e, hipster diyebileceğimiz Japonlar göreceğiz herhalde. Bakalım nasıl bir deneyim olacak. Çekmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Soğuk şu an dört derece ama yürünmez bir durum yok. Hatta bence çok keyifli yürünüyor. E, şu blok beton kullanımı Japonların gerçekten çok hoşuma gidiyor ya. Estetik algıları Türklere göre mesela atıyorum şu teller de mesela sanırsam Türkiye'de görsem lan bu ne falan derim ama ya Japonya'da hiç rahatsız etmiyor gerçekten. Sakuralar açmış. Yalancı bir baharda sakuralar açtı ama dökülmemiş de, enteresan. Çöp buldum bir tane, hemen atacağım. Bakın çöpler burada bu şekilde. Şöyle atıyorsunuz. Normalde yukarıdan açarsın kapağını atarsın ama burada böyle mi? Aa, sığmıyor lan. Başka çöp getirme diyor resmen. Büküp atınca gitti. Japonya deyince aklıma gelecek, aklımda kalacak şeylerden biri şu vending machine'ler. Çok iyi. Gece açık, gündüz kapalı, böyle bir trip var. Ne demekse. Çok enteresanlar ya. Japonya'da yaşamak, bir süre yaşamak gerçekten isterdim. Ama şunu da atsaydım keşke. Cebimde çöple geziyorum ya. Hiçbir yerde olmadığı için. Bakalım. Bakın bükünce sığıyor, hop gidiyor. Neyse bakalım. Diyordum ki e, Japonya'da yaşama işi buraya gelmeden önce bunu bir bakayım nasıl hissedeceğim falan filan diye düşündüm. Çok güzel yaşanır yani ama çok net bir şekilde Japonca öğrenmeniz gerekiyor. İngilizceyle bir yere kadar gelirsin. Hatta çok da gidemezsin yani. Çoğu kişi bilmiyor. Çok şaşırdığım bir şey. Yani bu kadar medeniyeti öğrenen, öğreten okullarda İngilizce mi öğretememişler yani acaba? Çünkü dilleri dönmüyor ya. Bariz dilleri dönmüyor yani. Acaba utanıyorlar mı falan diye düşündüm. Konuşan da konuşuyor. Bakın mimari. Köşeli hatlar ama minimal. Çok güzel çiçeklerini çok güzel kullanımı. Yani şunu bakın. Kaldırım şu. Burada da yok. Ama rahatsız etmiyor. Yani Türkiye'de Ethem Efendi Caddesi'nde yürürken şu küçücük kaldırım beni müthiş rahatsız ediyor. Burada etmiyor yani. Başka bir şey yani. Niye bilmiyorum. Nedir bilmiyorum ama şöyle göstereyim.
タバコを吸っているあなた。吸い殻及び空き缶を捨てるとにまん円。
Shimokitazawa'ya gelince hemen o bahsettiğim birazcık daha rahat, hafif daha salaş, o havayı, o insanların o giyiminden, kuşamından, bakışından anlayabiliyorsunuz rahatça. Güzel bir kahve içtim az önce. Güzel bir lat-, latteydi yani. Koyu bir latteydi. Ekstra shot söylememe rağmen çok hoşuma gitti. Shimokitazawa kahvecileri, işte ikinci el giyim kuşam dükkancıları, plak dükkanları, güzel restoranları gibi yerlerle ünlü bir semt. Bu Shoreditch benzetmesi de oradan bence. Bugün burayı çok güzel bir keşfetmek istiyorum. Uğramak istediğim bir iki tane thrift shopping deniyor ona. Thrift. İkinci el dükkan. Yani ikinci el kıyafet çok öyle bir merakım yok ama alacak olursam da bu Japonya'dan olur. Onu söyleyeyim. Eminim ki bakıyorlardır, ediyorlardır, güzelce temizliklerini falan yapıyorlardır. Biraz gezelim. Bir iki kahveci de var gitmek istediğim. Bir tanesine gittim bile. İlk geldiğimde daha sakindi sokaklar, şimdi daha kalabalıklaştı. Burada belli ki gün çok erken başlamıyor. Mesela kahveci on birde açıyordu. Bugün ne? Salı. Yani bir tık geç, yedi buçuk dedim mi açacaksın abi, çakı gibi. İşin şakası bir yana, demin bir ayakkabıcıya girdim. Adama U K on diyorum, ayağım aklı çıktı. Böyle bir şeyi Japonya'da bulamazsın falan diyor da. Dedim ki this is not good news for me yani. Kaç ayakkabı alma niyetindeyim. Birazcık kıyafet vesaire baktım. Böyle dolandım yani. Pek benlik bir durum yok ikinci el kıyafet işinde. Ama Shimokitazawa'nın havasını beğendim. Şeyi güzel. Tayfası güzel yani, İngilizce bilme, daha çok insan İngilizce konuşuyor. Ondan eminim. Yani konuştuğum çoğu kişi kendini şeyi, diyaloğu sürdürebilecek şekilde İngilizce konuştu yani, şimdi yalan yok. İyi fiyatmış. Şunlar. Bakalım iş çıkar mı bize? Bakalım. Bakalım. Yani bunlar da çok şey oluyor ya. Yani aha. Drift diyor ha. Vay, bu güzelmiş. Ama çok yıpranmış be dayı. Bunu da alamam yani. Kimse kusura bakmasın. Para verip bir de. Maksimum sevdiğim bir arkadaşımdan çorlarım yani. Bakalım başka ne var. Forma satışı diye bir... Forma satışını seviyorlar.
Bir Japonya forması gördüm. Fena değil de çok para istiyordu. Retro bir Japonya forması. Oo, inanılmaz. Derin Galatasaray. Derin G S. Çok çok iyi. Derin G S buraya kadar gelmiş ha. Devam bakalım. Brooks Brothers ha. Brooks Brothers'ın ikinci eli. Burası luxury ikinci eli ha herhalde. Ne güzel ayırmışlar renklerine göre. V kazak giyen kaldı mı acı ya? Herhalde var yani ki satıyor. Supima cotton diyor ha. Medium. Bana olmaz. Chaps, Ralph Lauren, Polo. Evet, burada pirinç krakerleri satan ee, işte böyle soy soya soslu var, yosunlu var. Ee, ben şöyle küçük paketler halinde aldım biraz denemek için. Bir tane de bunu yiyeceğim şimdi. Ee, pirinç deyince de Japonya be. Pirinç de bir numaralar, dünya markası var. Arigato. Bye bye. Pirinç deyince bir numara. Bizdeki o baldolara benzemez kardeşim. Yemek geldi. Bakalım nasıl bir şeymiş. Şöyle bir güzellik var. Ee, şu bittikçe <laughs> yenisini veriyorlar bedava. Bu da Japanese curry dedikleri şey. Suyu da falan Japanese style seçtik. Sebzeleri var. Bir de bir adet but var. Bakalım. Bakalım güzel mi? Şimdi Vigo diye bir yerdeyim, bir mağazada. Ee, böyle ikinci el mağazacılar. Güzel ürünler falan da var şimdi, yalan yok. Bunu belki yerim yani. Ama fiyat konusunda şöyle bir şaşırmışlık söz konusu. Bakın bu kullanılmış elli bin yen istiyor. Ne diyorsun hocam? Kendine gel ya. Çok güzel be.
Tokyo'da Shinkansen'imize geldik. Biletimizi daha önceden almıştık. Burası çok büyük bir istasyon gerçekten. Bulmak biraz vaktimizi aldı. İçerisi de böyle nasıl söyleyeyim size, havaalanı gibi resmen. Yani bakın şöyle göstereyim. Şimdi trende atıştırmalık bir şeyler alacağım. İki ben diye bir şeyleri var. Böyle özel bir paket gibi. Şimdi bakalım ne var etrafta. Trene gireceğimiz yeri bulduk zaten. Biraz dolanalım etrafta. Böyle bir yarım saat gibi vaktimiz var. Hava gene bugün bozuk. Şöyle göstereyim dışarıyı. Bet bir hava var resmen. Neyse. Biraz yürüyelim bakalım. Ayrılık noktası burası. Yani <clears throat> çok büyük bir istasyon gerçekten. İnsanlar giderken tabii ki hediye mediye alıyor tabii yani. Pokemon. Pokemon ha? Vay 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 vay. Pikachu be. Çocukluğumuz, çocukluğumuz demeyelim de ergenliğe girişimiz de Pokemon'la geçti. Şimdi yalan yok. Burada biz bizeyiz. Bu bilgiyi saklayacak halim yok. Şöyle yemelik bir şeyler çözelim. Kahve çözelim. Dün erken yatmadık. Biraz geç yattık. Sabah uyanmak biraz sekizi falan sekiz çeyreği buldu. Biraz toparlanma moparlanma derken hızlıca geçti vakit. Tabii metro faslı da var. Metro ile geldik buraya. Yani ben burası kadar güzel metro hatları olan ve hani sana bolca alternatif sunan ve güzel bir şekilde yönlendirme yapan Google Maps'in doğru çalıştığı, düzgün çalıştığı bir başka bir şehir kesinlikle görmedim. Harika gerçekten. Şimdi Shinkansen faslı nasıl olacak gerçekten çok merak ediyorum. Yani çok uzun süredir deneyimlemek istediğim bir, bir şeydi Shinkansen. Göreceğiz, bakacağız. Çok güzel. Temiz bir hissiyat var ya. Düşünüyorum bizde nasıl? Bostancı'da çıkışta kokoreç yersin abi. Bostancı'dan Ankara'ya hızlı tren. Hani öyle düşün Shinkansen'i. Hani öyle bir şey değil de öyle düşünelim gene de. Bostancı'da üçer kokoreçte kokoreç atarsın. Ankara tarafını bilmiyorum bile. Orada da gidersin şey neydi? Aspava yersin. Ekmek arası patates miydi neydi? Şuraya bir dalalım bakalım. Deli Tokyo diyor. Bizde değil. Hop girdim. Bu arkadaşlar üçgen sandviç oyununu bambaşka bir level'a getirmişler. Convenience store'larda da vardır olur. Şu ne ya? Baba bunu yersin ya. Bakar mısın şuna? Oy. yedi yüz doksan diyor. Bedava oğlum. Türkiye'de nasıl kazıklanıyoruz ya? Ya. Aynen bak bundan istiyorum ya. Burada kendini kaybedersin ya. Çok net bir şekilde. Excuse me. Sorry. Ekiben. All of them.
Is there a, is there a shop inside?
Yes.
Yes. After the tickets.
Yes. Yeah, better than here, she said.
Yeah, really?
Yeah, we will go there.
Yeah, thank you very much.
<laughs>
Thank you. Evet. Siz şahit oldunuz. İnsanların gözüne sokmamak adına ne kadar şey yaptık ama neredeyiz lan? Ha, şuraya gidiyoruz. Girdiğimiz yerden daha iyi olduğunu iddia ettiler. Bentocu. Buradan gireceğiz şimdi. Böylelikle de Shinkansen'e tre- trenimizi okutup girmiş olduk. Bakınız. Görüyor musunuz? Temizlik. Helal olsun be. Ya bentocu yoksa lan burada. Ha, bir şeyler var burada. Burada tatlıcı da olur. Ha, şurada var bir şey. Oo, bentocu. Bentomuzu çözelim. Hadi güzel bir bento seçelim kendimize. yirmi yedi de okey duruyor lan. yirmi yediye mi takılsak?